Fiyatlar şu an afaki yüksek. Yani şu an müşterilere satmamak için can atıyoruz.
Her şey pahalı, yem pahalı. Yani devlet büyüklerinin buna bir el atması lazım artık yani. Bu bir yere kadar.
Yani normalin altına düşmüş değil yani. Şimdi aynı şey duruyor. Dolar çıktığında yükseliyor fakat dolar iniyor yine aynı.
Adam hayret ediyor. Alabalık kırk beş bin olmuş diyor mesela. Geçen sene yirmi beş liraydı. Bu sene kırk beş lira.
Vatandaş artık zamların gelmesiyle vatandaş zamlara da alıştı, fiyatlara da alıştı. İster istemez alıyor tabii ki.
Fiyatlar şu an afaki yüksek. Yani şu an müşterilere satmamak için can atıyoruz. Ama mecbur satmak zorundayız. Tabii müşteriler de bu durumdan rahatsız, biz de rahatsızız. Şu an çünkü aşırı derecede yüksek oranlar. İnşallah düşmesini bekliyoruz.
Niye bu noktaya geldi sizce? Niye arttı fiyatlar?
Vallahi abi kimi dolara endeksledi. İşte daha doğrusu çoğu dolara endeksledi ama dolarla hiçbir alakası yok. Düştüğü zaman ürünleri düşürmüyorlar. Mesela şu yoğurt, şu an benim satış fiyatım yirmi lira. yirmi liranın üstü olması lazım normalde satış fiyatım. Ben bunu eskiden şundan iki hafta önce sattığım fiyat on lira on iki liraydı. Şu, tabii yüzde yüz arttı. Şu peynir şu an piyasada otuz sekiz kırk lira arasında. Bana gelişi yirmi iki liraydı, benim satış fiyatım otuz liraydı, yirmi sekiz liraydı, o araydı. Şu an on lira falan zam geldi. Bunların hepsi afaki fiyatlar. Şu zeytinler mesela öyle, şu divle, deri tulum dediğimiz. Şu an fiyatı doksan beş lira. Ben bunu iki hafta önce altmış altmış beş arası satıyordum.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Abi vatandaş ister istemez düştü. Hani baya baya düştü. Şimdi hani bir de şöyle de bir şey var. Tabii çoğu insan eskiden burası Konya'nın en kalabalık yeri normalde. Tabii bir de market olanağı iyice arttığı için artık insanlar gelmemeye de başladı. Tabii herkesin evinin altında marketi var. Bir de fiyatlar eskiden kadınlar pazarı ucuz diye gelirlerdi. Şimdi kadınlar pazarı her yerden pahalı. Fiyat Vallahi abi düşmesini beklerken aksine tam yükseliyor.
Peki düşer mi fiyatlar?
Hala yükseltiyorlar fiyatları.
Yani düşmesini beklemek hayal mi?
Tabii. Şu, şu vaziyette öyle. Tabii biz de bir şey yapamıyoruz. Mecbur alıp satmak zorundayız.
Abi fiyatlarımız yüksekti. Ama son e, bir haftaya yakın e, düşüşler olmaya başladı yani şu anda güzel. Daha da düşmesini bekliyoruz. Niye? Vatandaş almakta zorlanıyor. Biz de satamıyoruz. Piyasa zaten belli. E, Allah yardımcımız olsun. İnşallah daha da düşmesini bekliyoruz yani. Geçim sıkıntısı var. Vatandaşları görüyoruz. İnsanlar üç kilo dört kilo alacağı yerde bir kilo alıyor yani. Diyeceklerimiz bu kadar yani. Ama düşüş başladı. E, fiyatları bugün örnek veriyorum. Bir tane bir tüm piliç altmış yetmiş liraya kadar çıktı kilosu. Bugün dana eti yüz T L.
Yani bu dereceye geldi artık. Kuzu eti yüz on, yüz yirmi, yüz otuz duruma göre değişiyor. Ee, biz de satmakta güçlük çekiyoruz yani. Şimdi şunu söyleyeyim, e, asgari ücret zamlandı ama ürünler de zamlandı, değişen bir şey olmadı yani. Emekli zaten durumu belli, ona göre geçiniyor adam. Asgari ücrete zam geldi diye ürünlere de zam gelince vatandaş alamıyor. Asgari ücrete zam geldi, ürünler düşmesi lazım. Düşmüyor yani ne yazık ki. Her şey pahalı, yem pahalı. Yani devlet büyüklerinin buna bir el atması lazım artık yani. Bu bir yere kadar. İnsanlar aklı, bir aklını başına alması lazım. Düşünmeleri lazım yani. Sandıkta belli olacak artık o. Sandıkta belli olacak.
Düşme yok hala. Yani normalin altına düşmüş değil yani. Şimdi aynı şey duruyor. Dolar çıktığında yükseliyor fakat dolar iniyor yine aynı. Değişen bir şey yok yani. Biraz daha sıklaştırmak lazım. Yani
Yani şu anki e, fiyatlar sizin alım gücünüzü, geçiminizi etkiledi mi?
etkiler tabii ki yani. Beni bırak yani. Alt tabakaya bakacaksın. Alamayan insanlar var. Bugün çorbası kaynamayan insanlar var. Beni, ben iyiyim öbürü ne, ne yaparsa yapsın olayını kaldıracaksın yani. Mecburen yapıyorsun. Pahalı da olsa yapmak zorundasın. İhtiyaç.
Peki temel ihtiyaçlardan kıstınız mı?
Tabii ki kısıyorsun. İstediğin şekilde alamıyorsun. Normal geçinebilecek şekilde alıyorsun.
Fiyatlar işte başını almış gidiyor. Fiyatlar ne, ne soracaksın? Ne desen de öyle başını alıp gidiyor.
Niye bu noktaya geldik abi?
Onu Allah bilir. Ben <laughs> yorum yapamıyorum.
Fiyatlar iyi abi. Hamsi yirmi beş, istavrit on yedi. Uskumru kolyoz var yirmi beş. Alabalık biraz pahalandı kırk beş. Adam hayret ediyor. Alabalık kırk beş bin olmuş diyor mesela. Geçen sene yirmi beş liraydı. Bu sene kırk beş lira.
Fiyatlar mı? Vallahi uçuk. Yani fakir fukarenin ama domates mamas falan inmiş, beş liraya inmiş, biber on lira. Yani eskisine bakaraktan şöyle iyi gibi.
Peynir, süt, et, tavuk.
Onlar uçtu, onlar yanına falan varılmaz kardeşim, onlarla nerede varacak? Onlar yanına falan zengin yemeği oldu onlar karım, kahvaltısı oldu onların.
Yakalamıyoruz.
Eh, vallahi et alamıyoruz, ne et alacağım?
Peki niye yükseldi abla sizce?
Hükümeti yıkmak için. De şey, şey yapıyorlar, hmm, neydi ona? Stok yapıyorlar, stok yapıyorlar, hükümeti yıkmak için, başka bir şeyleri yok.
Hükümetin suçu yok mu?
Hükümetin ne suçu olacak da? Adam dört dörtlük hepsini ayağımıza getiriyor ama bizim gibi kursaksızlar da işte yapıyor da yapıyor, yapacak bir şey yok.
Fiyatlar abi şu anda patlıcan, salatalık rekor kırmış abi. Patlıcan yirmi lira, salatalık on iki lira hocam.
Buradan kaç para alıyoruz? beş.
On lira limon.
Patlıcan on yedi. Biber on yedi. Öyle diyeyim yani. Sal domates bir ucuz abi dört lira.
Limon parası aldın değil mi?
Limonla yeşillik.
Tamam.
Öyle.
Düşer mi?
Vallahi abi inşallah düşer, ne diyelim abi, şu anda sera mal olunca Antalya'dan gelince öyle yani.
Daha da yükselir mi?
Onu da bilmiyoruz çünkü hava soğuk olunca yükselir fiyatlar. Don falan oluyor ya.
Düşeceği yok, düşeceği yok.
Niye düşmez amca?
Düşmez. He, düşeceği yok abi.
Düşecek diyorlar.
Yok, ne, ne düşecek? Oraya oturmuşlar. Hiç kimse vatandaşla haberleri yok.
Siyasetçilerin mi?
Tabii canım. Marketlere giremiyoruz. Mark dolar çıktı, yükselttiler. Ondan sonra indirmediler.
Fiyatlar normal.
Yani bir yükselme var mı?
Hayır, iniş var şu aralar, yavaş yavaş iniş oluyor. beş lira, altı lira, yedi lira kilosuna kadar yükselmişti. Şimdi yavaş yavaş düşmeye başladı.
Yani beş altı lira yükseldi, bir iki lira mı düştü?
Evet, düşer.
Daha da düşer mi?
Şimdi adam alırken biraz pahalı aldı. Şimdi satarken de o malı bittikten sonra daha da düşer. Şimdi pahalı alan adam mecburen onun elinden çıkarması lazım.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Valla zor yani. Çünkü bayağı zorlanıyor vatandaş. Alım gücünde zorlanıyor.
Size tepkisi nasıl?
Vallahi tabii fiyatı her zaman artış görünce ister istemez bir tepki gösteriyor bize karşı. Ama yapacak bir şey yok yani.
Abi e, fiyatlar şu an tabii birazcık artış oldu. Süt ürünlerine zam geldiği için biraz artış var şu anda.
Vatandaş ne diyor?
Vatandaş artık zamların gelmesiyle vatandaş zamlara da alıştı, fiyatlara da alıştı. İster istemez alıyor tabii ki. Düşme beklentisi inşallah hepimiz bekliyoruz. Bir... Zor. Bu zamana kadar hiçbir çıkan fiyatın hiçbir şeyi düşmedi yani bu zamana kadar. Yükselen.
Hayal mi kuruyoruz?
<laughs> Hayal kuruyoruz. <laughs> Hayal dünyasında yaşıyoruz yani.
Peki vatandaşın alım gücü nasıl?
Vatandaş yine alıyor abi. Her şeyden kısıyor ama boğazdan kısmıyor yani. Yine ihtiyaç yani illaki alınacak gıda. İllaki alıyor tabii ki. Abi iki yüz elli grama kadar, grama kadar düştüler yani. Şu an adam geliyor önceden bir kilo alıyordu. Bir buçuk kilo alıyordu. Şu an diyor yarım kilo ver diyor. iki yüz elli gram ver diyor. Herkes bütçesine göre yine hayat devam ediyor yani.
Fiyatlar devam ediyor. Eski tas, eski hamam devam ediyor. Şimdi toptancıda düşecek ki biz onu müşteriye yansıtalım. Toptancıda düşmüyor. Özellikle özellikle bakliyat grubunda nohut, fasulye, mercimek ve buğdayda yani daha önceki aylara göre yükselme var. Düşme yok maalesef. Üretim az olduğu için düşme yok yani. Dolarla hiçbir ilgisi yok. Üretim olmadığı için, üretim az olduğu için kuraklıktan dolayı özellikle bakliyat gruplarında yükselme var. Düşme yok. Mesela yurt dışından gelen ürünler var.
Ee, ceviz, ceviz içi, badem içi, ondan sonra çekirdeksiz siyah üzüm. Yurt dışından gelen ürünlerde ufak bir düşme var. Karabiber, tarçın. Bunlar dıştan, dışarıdan gelen şeyler, ürünler. Bunlarda hafif bir düşme var. Ama çok nadir yani. Ama diğer bakliyat gruplarında maalesef düşme yok.
Vatandaşın tepkisi nasıl abi?
Vatandaş mesela var ya, daha önceden bir kilo, yarım kilo alıyordu. Şimdi ara bunu iki yüz elli grama düşürdü, iki yüz grama düşürdü ama yine alıyor yani. İhtiyacını alıyor yani. Almamazlık yapmıyor.
İhtiyacının biraz altına mı düşürdü?
Mesela önceden elli liralık alırsa şimdiki on beş liralık alıyor, on liralık alıyor ama yine alıyor yani. Evin ihtiyacını gideriyor yani.
Abim fiyatlar normal yani mesela şu köy bulgur bunların kilosu on iki lira. Fiyatın biraz indi yani aşağı indirme fiyatı varmış da yani
Düştü mü?
düştü tabii. bir iki lira mesela şunlar bulgur önceki on beş lira kadar vardık da şu anda on iki lira oldu yani.
Bizce çok yüksek. Düşecek diyorlar, düşmüyor ama.
Kahvenin fiyatına geçen haftaya nispeten biraz daha gerileme var. Geçen hafta iki yüz liraya kadar çıktı. Bu hafta yüz elli lira abi.
Değil mi? Doların düşüşünden kaynaklı.
Doların düşüşünden tabii biraz daha düştü abi.
Vatandaşın fiyatlara tepkisi nasıl?
Vatandaşın fiyatlara tepkisi tabii yüksek buluyor yani. Olan vatandaş oluyor. Alım gücü de düşüyor tabii. İster istemez düşüyor.
Eee, şu an ekonomi açısından fiyatlar eee, bayağı bir artış var. Dolar eee, düştü diyoruz ama fiyatlar hala yüksek. Market fiyatları olsun hala yüksek. Eee, ekonomi açısı şu an yani aç- aşırı derecede yüksek. Şu an e, markete giriyorsun. Normalde bir buçuk liraya aldığın çikolata iki, iki buçuk lira olmuş. Yani bu yüzde doksan zam aşırı derecede yüksek yani. Ben mesela bak bir ev geçindiren olarak eee, söylüyorum ki markete dün değil evvelsi gün markete gittim eee, eşimle. Yani alışveriş yaptık dört yüz lira. Normalde ben dört yüz liraya iki araba, iki market arabası erzak alıyordum. Eşya alıyordum. Yani şimdi bir arabayı zor doldura zor dolduruyorum yani. Bu yüzde elli zamlar, yüzde yüzde yüz zamlar artık aşırı çok fazla.
Fiyatlar henüz düşmemiş daha. Biraz önce sohbet ettik kuru yemişçide. Maalesef hatta kendilerine de sordum ne zaman geri çekeceksiniz diye. Onlar da marketten bekliyorlar. Öyle bir beklentileri var. Ama çekilmemiş henüz daha.
Yani sizce düşer mi?
Ben düşeceğini umuyorum. Biraz baskı var çünkü. Bundan dolayı umuyorum. Ve sıkı bir denetimle düşeceğine güveniyorum.
Bu noktaya niye gelindi sizce?
Bence spekülasyondu. Farklı siyasi davalar yüzünden diye inanıyorum ben onu.
Yani hükümeti devirmek için falan mı?
Aynen, kesinlikle ona inanıyorum.
Kim yaptı sizce?
Yani tabii ki muhalefeti destekleyen bir sürü güç var dışarıdan da biliyorsunuz. Malumunda olduğu gibi.
Yani fiyatları yükselterek hükümeti yıpratmak mı?
Evet, kesinlikle. Bütün meselenin Erdoğan olduğunu çok iyi farkındayız.